İyi günler arkadaşlar. Fix Borsa kanalına herkese merhaba. Yasal uyarı yapalım. Al sat yat tut tavsiyesi yoktur. Hiçbir zaman demedim. İlerleyen videonun hiçbirinde yine demem yani. Şimdi bu miatk hissesine bakalım. Miatk hissesine baktığımız zaman yani geçmiş videolarda beni artık öğrenenler ne demek istediğimi aslında anlıyorlar. Şurada harekete ne yapıyor? Boğa bölgesinde olduğu için burada hareket atıp başlama noktasıdır. Bundan sonra boğa bölgesinde olan hisseler genelde bakın buraları, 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 şurayı ve burayı test eder. Burası boğa bölgesinin neydi? Kar alma noktası. Burası neydi? Doyum noktasıydı. Genelde boğa bölgesine geçen hisseler bu değerleri test ederek yoluna gidiyorlar. Bu günlük grafikte tabii günlük grafik için geçerli. Haftalıkta farklıdır, aylıkta başkadır. Trade yapmak isteyenler için saatlikte farklıdır. Süper trade yapmak isteyenler de 5 dakikalık grafikte yine farklıdır. Hissenin genel yapısını, genel huylarını söylemek istiyorum ben. Bunlar direnç seviyeleri. Bakın direnç seviyelerine yeri geliyor, oyalanıyor. Yeri geliyor şurada oyalanmış, yeri gelmiş şuraya takılmış gibi. Peki hissenin aslında önemli direnç noktası vardır. Hissenin önemli direnç noktası neresidir? Şurasıdır. Şurası bakın. Burada gelen bir Adem eve formasyonu yapma ihtiyacı vardır. Adem eve şöyle. Adem eve formasyonu yapıyor miatk uzun vadede. Bu formasyon gereği bu biraz önce çizdiğim mavi trendi kırarsa bu formasyonun devamını getirir. Ama ne zaman devamını getiremez? Arkadaşlar bakın buna iyi dikkat edin. Yani çoğumuz burada hata yapıyoruz. Yani şu trendi kırmaması lazım. Bu trendi kırmazsa bu mini trend diyelim. Şu da sağlam trend diyelim. Mini ve büyük diyelim veya fark bir isimlendirelim. Bu iki trendi kırması aşağı doğru Adem eve formasyonunu çalıştırıp diğer şu yukarıdaki ibareleri yani şu değerleri test etme yoluna gidecektir. Kar alma yeri doyum noktası. Yani burada doyum noktası. Artık doyum noktası ne demekti? Bu doyum noktasına ulaşan hisseler artık oradan sonra düzeltme yoluna gidebilir veya orada bir 10 gün, 15 gün, bir hafta oyalanma yoluna gittiğini hep gördük, tecrübeden gördük. Genellikle çoğu hissede bu hareketi gördük. Tabi orada bir haber gelir, bir kap gelir. Yukarı direkt yukarı vurup da devam ettirebilir. Haftalık grafiğine bakayım.
Hafta grafikte hisse ayı bölgesinde. Ayı bölgesi sonra hisseler neydi? Yavaş hareket ederdi. Hareketi kısıtlıdır. Zaten haftalı yani yükseliş trendine girip de yavaş hareket etmesinin nedeni de bundan dolayıymış. Yani normalde ayı bölgesinde değil de boğa bölgesinde olsaydı şu trendi kıran hissenin hemen hızlı bir şekilde yani şuradan şuraya gitmesi bir haftasını alması lazımken bu 1,5 ayda oradan oraya gitmiş. Yani ayı bölgesinde olduğundan dolayı hareketi nedir? Yavaş yavaş seyrettirmiş. Hissenin genel hareketinde bir sıkıntı yoktur. Haftalık olarak 48.40'ı kırarsa şu diğer 55.28'i ve şu diğer yüksek olan 69 eski zirvesine yakın olan diğer test etme yoluna gidebilir. Ama ayı bölgesinde olduğu için hareketler kısıtlı ve yavaş olur. Bu formasyon ne zaman iptal olur? Şu trendi ve şu trend ikisini beraber kırarsa dediklerimin hepsi geçersiz olur. Yani Miatek'te diyeceklerim bu kadar. Diğer bir hisse daha vardı. Hangi hisseydi ya? Biraz önce aklımdaydı. Evet. SRGG. Evet. Servet Gayrimenkul Yatırım. Şimdi Servet Gayrimenkul'a baktığım zaman günlük grafiği açayım. Günlük grafikte evet. Servet mi acaba? Sur, evet Sur G7 pardon ya. O hisseydi ya. Bana bakmayı düşünmüştüm. <coughs> Bakın arkadaşlar biraz önce Miatek'te dediğim gibi aynısı. Burada boğa bölgesine giriş yapıyor. Doyum noktasına geliyor ve bundan sonra düzeltmeye gidiyor. Yani benim biraz önce dediğim gibi yani boğa bölgesindeki burada düzeltme seviyesidir. Veya doyum noktası veya kerama noktasıdır. Hisselerin çoğunluğu bu kadar sert hareket yapmaz ama gene şurada biraz oyalanır. Ondan sonra tekrar geri yoluna yavaş yavaş gitme potansiyeli var. Ama bu kadar sert düzeltme yapacağını ben de tahmin etmemiştim yani. Hisse şu an baktığımız zaman hangi bölgededir? Ayı bölgesine geçiş yapmış mı? Yok, şu an trendi, şu gelen trend vardır. Bu trendten destek almış, yukarıya vurmuş. Bu trendi kırarsa daha kötü şeyler de olabilir. Ama genel itibariyle 41 şuradaki güçlü desteklerdir. Pardon. Güçlü destekleri takip etmeniz gerekir. Eğer ki güçlü şu destekleri kırarsa yorumlara yazın. Ben takip ederim veya edemem. Ondan sonra hangi formasyon oluşmuş, hangisi oluşmamış onu tekrar detaylı olarak kontrol edebiliriz.
Yani evet, şuradan şuraya niye yükseldi peki? Şurada gelen trendi kırdığından dolayı boğa bölgesine giriş yaptı ve oraya kadar şuraya da çıkmış. Sonra düzeltmeye girmiş. Bu kadar büyük düzeltmenin anlamı yoktur yani. Yani savaş mı çıktı ülkemize yani veya şirket mi battı? Evet, haftalık olarak bakayım. Haftalık olarak, evet, haftalık olarak şu gelen trend hisse ayı bölgesi değil boğa bölgesindedir. Haftalık olarak bu trendi kırarsa ilerleyen zamanlarda artık şu an sancılı döneme gibi. Bu sancılı dönemden çıkıp şu trendi kırarsa artık yeni bir hikaye başlar bu Surge'ye için. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.